Fil dişi tam koruma diş macunu hassas dişler için özel olarak formüle edilmiştir. Geliştirilmiş formülü ile hassas dişler için gün boyu koruma sağlar. Düzenli fırçalama ile plakları yok eder ve diş eti sağlığının korunmasına yardımcı olur. İçeriğindeki florür ile dişlerinizi güçlendirir ve çürümeye karşı korur. Yeni meyveli tadı ile ağzınızda temizlik ve tatlılık hissi yarattırır. Temiz ve sağlıklı bir ağız için günde 2 kez dişlerinizi fil dişi macunu ile tam koruma ile fırçalayın. Düzenli diş hekimine gitmek, gülümsemenizle ilgili problemleri veya oluşacak sorunları başlangıç aşamasında engeller. Yılda 2 kez diş temizliği yaptırmak, diş fırçasının ulaşamadığı özellikle 2 diş eti problemleri önler. Diş temizletmek, dişleri parlatmak ya da beyazlatmak değildir. Oluşmuş diş taşlarını, plağı ortadan kaldırarak diş eti problemlerini tedavi etmektir. Diş eti sorunları denince toplumunun çoğunda önemsenmeyen diş eti kanaması başta gelir. Diş eti kanaması çok önemli bir sinyal olup diş eti hastalığının en önemli bulgusudur. Diş taşı temizliği ile ilgili belki de başlangıç halinde olan diş eti hastalığınız tedavi edilmiş olur. Hekiminiz diş taşlarını temizledikten sonra kısa süreli ve geçici bir hassasiyet olabilir. Bu diş taşı nedeniyle çekilen diş etinin toparlanması ile geçer. Dişlerinizi fil dişi macunu ile temizletmek gülümsemenizin ve ağzı sağlığınızın sigortasıdır. Merhaba, ben Buğra Başar Bilgin. Ben her gün yemek yedikten sonra ve yatmadan önce dişlerimi fil dişi diş macunuyla fırçalarım. Siz de fil gibi sağlam dişler için fil dişi diş macununu seçin.